Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın dördüncü bölümündeyiz, evet. Şimdi çok mutluyum. Arkadaşlar bugün maden bulmaya gideceğiz yine. Ve oyunu bitirmek için çalışacağız. Arkadaşlar hemen malzeme, malzemelerimizi alalım. Zırhımızı alalım. Kılıcımızı da alalım. Hemen mızrağımızı da alalım. Arkadaşlar umarım bugün elmas buluruz. Çok elmas bulmak çok istiyorum. Hadi gidelim. Ama akşam oluyor sanırım. Arkadaşlar akşam oluyor. Ben akşam bekleyeyim. Yarın gideriz. Ben sabah olmasını bekleyip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sabah oldu. Uyudum, uyandım şimdi. Ama dikkatli olma. Örümcek mörümcek creeper falan. Var ya, o hiç uğraşamam. Arkadaşlar böyle karanlık yere gidelim. Bugün hiç gitmedik. Zaten mad Allah arkadaşlar. Nereye giriyorum? Buraya mı girsek? Yok. Şu şuradaki. Arkadaşlar biz nereden sandık bulduysak orada. İşte buradan sandık bulmuştuk arkadaşlar. Zaten uyumuşum için hadi gidip bakalım. Bakalım arkadaşlar. Burada hiçbir şey yok. Kazarsa oha. Burada neden su? O ne? Arkadaşlar elmas buldum. Yaşasın elmas. Başka var mıdır? Uf elmas. Elmas. Bir tane elmas. Ne, keşke daha çok olsaydı. Uuu. Arkadaşlar. Elmas. Ee, nasıl ya? Arkadaşlar çok mutluyum. Elmas buldum, elmas. Gitti. Fazla elmas. Bu elmaslar bana yeter de artar. Bir tanesi bile yeterdi. Hayır. Oo, burada da var. Keşke. Olur arkadaşlar. He? Arkadaşlar lütfen. Su Bey git buradan. Ee, E, nerede kaldım? Arkadaşlar elmas buldum. Oh.
Ne? He-Man mi?
Arkadaşlar. Arkadaş. Arkadaşlar. Arkadaşım Cem. Yine video içindeyim ama boş boş. Himen mi mimen mi bilmem ne bir dişi.
Kendisi açtı.
Su has. Arkadaşlar videom bozuldu. Onun yüzünden. Tamam benim hayır Cem yüzünden.
İzleyi.
İki tane elmas blok yaptım arkadaşlar. Evimizi elmastan yapalım. Evet.
Muhteşem sırlar.
Şşş. Arkadaşlar şimdi evimin burasını elmas mı yapsam? Evet yap. Demir baltamı alayım da kırayım. Onu gerekli şeyler için. Şu an sadece süs yapıyoruz yani. Süsün ne gereği var? Elmas zırhımı da üstüme giyeyim. Yakışsın birazcık. Uyumlu olalım. Tamamdır, elmasla olduk. Bir elimize elmas tutsak yok. Tamam. Burayı kıralım. Ve elmas bloğu koyalım. Koydum arkadaşlar. Çok güzel olmadı mı? Muhteşem. Elmas blok ve korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak o benim. O benim milletimindir.
Sessiz olur musun? Dedektif Pikachu izliyorum.
Ancak ko ancak. Arkadaşlar İstiklal Marşı'nı diye ancak unuttum.
Orada korkma sönmez bu şafaklarda
Arkadaşlar şimdi bakalım elmaslarımızı sandığımıza koyalım.
yüzen sancak. Sönmeden yurdu bunun üstüne tüten son ocak o benim milletim.
Her şeyimizi koyalım. Arkadaşlar bunu alalım. Tablomuzu da alalım.
Yıldızıdır parlayacak o benim bir o benim timdir ancak.
O burada bir sürü şey var. Hemen dokunalım her şeye. Her şeye dokun botan.
Çakmak kurban olayım.
Bu yok. Hiçbir şey yok. Bu varmış. Şimdi arkadaşlar bunları koyalım.
Şehrini nazlıyla karamamı tane
Balık, kazma. Her şey bilmem ne. Her şeyi koyalım arkadaşlar. Her şeyi.
ama
Sadece o iki şeyi koy. Dışında her şeyi koydum.
K T O İstiklal.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen şeyi alalım. Ya bir daha oraya mı oraya koymam arkadaş. Niye evin arkası gidiyor? Gel abiciğim. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oradan? Git. Bakma. Bakma bana. Gözünü kopartırım. Arkadaşlar bu zombi bana bakıyor. Benim de onun gözümü kopartasım geliyor. Bu neymiş arkadaş? Her şey zong zong zongur zunguru. Tım. Arkadaşlar buradan dönebiliyormuşum ya. Evin çatısına çıkmak için merdiven de yapmam gerekecek. Topraktan merdiven. Arkadaşlar şöyle şuradan koyun. Bakayım koyun popona var mı? Bu koyunun da poposu yok. Poposuz. <laughs> Poposuz. Poposuz gitti. Bak. Senin popon yok. O yüzden seni döveceğim. Bak şimdi sana öleceğim. Uçtun vallahi abicim. Arkadaşlar hep yanlış yere koy. Normalde doğruymuş. Arkadaşlar. Tamam çıktım. Aldım. Koydum. Aldım. Şöyle yünleri koyayım koyuyorum. <laughs> Arkadaşlar. O güzel aşağı atla. Allah. Oh. Evimiz çok zengin bir oldu. Oy. Halı. Halı da güzel arkadaşlar. Korkma sönmez halılarda.
Arkadaşlar şuraya da bir halı koyduk mu çok güzel. Çok acıkmışlar arkadaş. Aa. Arkadaşlar bakalım. Yemeğim pişmiş, yemeğim de az kaldı ya arkadaşlar. Kolay. Yeni yemekler pişireceğim alt tarafı. Alt tarafı yeni yemekler pişireceğim. Ne kadar zor olabilir? Şimdi bakın bakın on tane varmış. Şimdi alacağım. Kömür lazım bana. Madene gideceğim. Kömürü alacağım. Geleceğim. Ve bu kadar.
Ya eşleyecek değil ki.
Arkadaşlar.
Eşleyecek.
Koş koş arkadaş. Koş koş. Botan arkadaşı. Botan uçuyor. Uçarak geldi. Oha arkadaşlar. Hemen kömür buldum. Oh kömür. Bu kadar kömür yeter mi? Yeter ya. Kömür bula bula X P kazanıyorum. Buradaki bütün kömürleri toplayacağım. Burada. Burada bulduğum bütün kömür ailesi arkadaşlar ne? Kaç kişilik ailesiniz? Bilmiyorum, hadi say. on beş kişi çıktı vallahi. on altı, on yedi, on sekiz. on, on yedi, on sekiz. on dokuz, yirmi tane. Şu an yirmi kişi buldum ben. Hani yirmincisi nerede? O yanlışmış. Tamam. yirmi, on altı kişi, on dokuz kişisiniz. Ben daha ne yapayım? Ailenizi ben seçmem. Hadi arkadaşlar. Mutluca kömürlerimizi aldık ve gidelim. Allah arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi kömürlerin birazını koyalım. Ve pişirelim. Hemen ver bakalım etlerimizi. Pişirelim. Bunlar pişerken ben de ne yapayım? Kablomu koyayım. Sakın git. Bir daha bir şey yapmayacağım. Güneş batıyor. Arkadaşlar güneş batıyor.
Of yuh. Uyudum uyandım gidiyorum. Uyudum uyandım gidiyorum. Hemen dışarı çıkıyorum. Hemen çıkıyorum. Bir şeyler arıyorum. Bir şeyler arıyorum. Dışarıdayım. Hemen gidiyorum. Tamam, çok güzel. Şaka şaka. Hayır. Bak arkadaşlar bu nasıl gidiyor ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Kömür bitti. Yok. Kömürleri ver hele. Ver. Şunlar pişirebilir mi? Hepsini yapıştır. Arkadaşlar videomuz da yine uzadı ya. Neyse arkadaşlar biz hemen gidelim. Buraya çıkalım. O neydi arkadaşlar? Aa, sırf kömürüm var diye. Arkadaşlar hemen aşağı inelim. Kapatayım kapıyı da iyi. Hırsız mırsız. Arkadaşlar baktım bir. Aldım arkadaşlar. Yes. Çok bıktım bundan. Koyacağım. Evet. Heh, alıyorum. Koyuyorum. Niye hep aynısı? Neden? Nedenmiş? O kadar büyük ve çirkin.
Oh tamam. Ama bir tık daha kenara. Of ya, bak, kuru kafa. Öf. Artık taktiğini bulduğuma göre. Oraya gitsen de sorun yok. Elma apple. Pişmiş elma yok mu? Hı, tamam. Bu korkunç. Bu da yine aynısı. Yeter. Yeter. Yeter artık, yukarı koymayacağım. Yere doğru. Aa buraya. Aa. Kafam orada pat, kafam patlayacak öyle mi? İyi, kalsın. Kalsın.
Babasının okşamayı bitirince kızıyor, okşayınca gülüyor.
Arkadaşlar şimdi yanlış bir şey yaptım. Ve şey koyayım. Bu kadar büyüklük yeter. Arkadaşlar neden böyle garip grup şeyler çıkıyor? Arkadaşlar bu insan neden hep hep istemediğim şey. Tamam. Ta şuraya yapıştır gitsin ya. Aa, oldu. Aa. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.